Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, El Primo'yu daha önceden yirmi iki rütbe yapmıştım. E, beş yüz elli kupaya düşürdüm. altı yüz kupadan tekrardan onu altı yüz kupaya çıkarmaya çalışacağız. Yani kırk dört kupa kazanmamız lazım. Şu an beş yüz elli altı kupa El Primo. Neyse, e, buradaki savaş topu haritasında yapacağım. Hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar şimdi ilk maça girdik. Ee, biraz zorlu olacak. Çünkü e, yüksek rütbeler, bunu atalım. Bunu ölmedim. Açacak. Evet, açtı. Bu bizim için biraz sorun oldu çünkü o Colt iyi oynuyor benziyor. Hem Ajan Colt kostümü de var. Tamam, oldu. Şu Colt her yeri açtı. O kötü. Ee, vuramadı neredeyse. Hadi, çok iyi. Tamam. Şu anda sorun yok. Var aslında. Surge onu öldürdü. Şöyle. Tamam, o onu öldürdü. Ah be, beni de öldürdü. Neyse. Gol yedik. Biraz zor olacak çünkü yüksek kupalar ve iyi, iyi oynayan kişiler geliyor. Açıkçası.
Dolor, no hay gloria.
Hadi be. Giriyordu. Neyse, bizim Sprout koltuğu aldı.
For pain and for glory.
Ve gol yemedik. Güzel. Hala çok iyi. Abi ya, orada vurabilseydim gol gidiyordu. Hayır, ne yaptım ben? Hayır. Tamam. Hadi onu öldürdü. Ultiyle at, ultiyle at, ultiyle at, ultiyle at. Gidip at lütfen. Of. Orada benim çok büyük hatam var ama ya. Neden derseniz çünkü büyük hatam var. Ya bizim Mortis orada kurşun atmasa tutuyordu. Gördünüz. Mortis kurşun atmasa orada. Kurşunu kullanmasa tutuyordu. Neyse. Devam edelim. Zaten bir tane aksesuarım var. O yüzden hep bununla oynamak zorundayım.
Hadi başlayalım. Geçtik maça. Umarım yine zor kişiler gelmez. Tamam. Yani bizde de Bella var. Yeni gelen karakter. Güzel. Şöyle. Şuradan çıktık. Oo, güzel attı. Gerçekten güzel attı. Güzel Mortis oynuyor adam. Ama sanırım on seviye değil. Tamam, son anda attı. Oradan bir mesaj geldi Facebook'tan. Ziya amcanız. Ee, tam okumadım ama Ziya amcadan gelen bir şey. Aa, ölmedim ölmedim. Çok iyi çok iyi. Oo. Tamam. Burada bir Edgar var. Ona tamam.
Hello, hello, hello.
Şu anda iyiyiz. Belle gol atabilecek mi? Hayır tabii ki. Mortis yedi, yedi seviye olduğu halde iyi oynuyor. Tamamdır. Trickshot attık. Bu da güzel bir şey. Ee, bir gün şey videosu gelebilir aslında. Ee, hep trickshot golü attım. Hep trickshot attım. Brawl Stars'ta bir gün öyle bir video yapabilirim. Ah be. Neyse gol attık. Tamam attık. Çok iyi çok iyi. Şu anda artı sekiz aldık. Güzel. Bazı yerleri keserim muhtemelen. Çünkü video biraz uzun olacağa benziyor. Neyse. Devam edelim. Karşıda Lou var. Lou gerçekten iyi bir karakter. Ben de çıkardım. Ee, bayağı önce. Bayağı önce demeyeyim de. Yani bir beş gün oldu çıkartalı. Nereden biliyorsun burada olduğumu Lou abi? Neyse. Bizim Byron onu aldı. Ve gol yiyeceğiz muhtemelen. Tamam. Şu an buradan gidiyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar Nonolive'da canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. Umarım kasmayacak zaten. Yani inşallah kasmaz. Çünkü O B S'den yayın yapacağım. O B S'ten. Umarım da kasmayacak. Kasarsa yayın yapamayacağım.
Tamam. Şu an iyiyiz. Yani tamam. Bizim Penny orada çok iyi yaptı. Bir de gol yemezse diyecektim. Tam dondurdu. Ben böyle bir şey görmedim ya. Lou çok iyi oynuyor. Şöyle burada biraz bekliyorum. Ee, onu öldürebilirim. Öldüremiyorum. Öldüremiyorum kimseyi. El Primo oynamak da zor arkadaşlar. Yani basit sanmayın. Gerçekten El Primo oynamak zor.
El Primo.
Evet. Bu maçı da kaybettik. Neyse. Ben bir beş yüz altmış kupa değil de beş yüz yetmiş kupa olup hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi El Primo'yu beş yüz yetmiş kupa yaptım. Ee, yani devam edelim. Böyle ım, devam ede de yapacağız. Bugün muhtemelen bir tane daha video çekerim. Kardeşimin hesabında Mortis oynarım. Mortis iyi oynadığımı düşünüyorum açıkçası. Gel. Tamam ya. Ah be, ben de öldüm onu alınca. Kristan, Kristan. Yani bizimkiler arkadaş herhalde, Barley ile Mortis. Şuradan. Şöyle gidersem. Bunu... Hadi be. Ama orada trickshot atmasam gerçekten goldü o. Bazı yerlerde de trickshot atmamak gerekiyor işte. Ne yapalım. Tamam. Orada sorun. Tamam, şu an bildiğimiz o. Tamam. Sorun yok şu an. Ve gol mü attık? Evet, gol attık. Çok iyi, çok iyi. Bu maçı da kazandık.
El Primo.
Tamam, ben dümdüz gitsem şu anda gol bu arada. Lan! Nasıl? Onu güzel atsaydım, tam köşeye atsaydım goldü ya.
El Primo is here.
Değil, tamam. Hayır, tamam tamam, ölmedik ölmedik. Ölmedik ölmedik. Öleceğiz öleceğiz ama.
Ya.
The show must go on.
Hadi onu öldürün.
Los amigos.
Ölmeyin. Onu öldürün ama ölmeyin lütfen. Lütfen, tamam. Onu da öldürdü. Çok iyi ya. Bizim Barley bayağı bir iş yaptı. Buradan da geçelim. Bu arada arkadaşlar benim de kardeşimin bir kanalı var. Daha önceden söylemiştim. Ee, ona da abone olmayı unutmayın. Kanalında Lego videoları çekiyor. Yani faydalı videolar çekiyor daha doğrusu. Ona da abone olabilirsiniz. Açıklamaya linkini bırakırım.
The show must go on.
Çok iyi. Tamamdır. beş yüz seksen iki kupa oldu. Bir maç daha girince beş yüz doksan, doksan olacak. beş yüz doksan sekiz ve altı yüz altı.
Pain and for glory.
Evet. Karşıda Jesse, Max ve Mortis var. Mortis de serseri Mortis iyi bir oyuncuya benziyor. Çünkü böyle böyle yürüyorlar. Oo, gerçekten iyi yani. O ilk dalışından anladım. Çünkü ım, iyi Mortis oynayanlar genelde öyle hemen dalıyor kendine güvenip. Şu anlık iyi oynuyor. Ah be. Ya ben orada neden trickshot denedim? Direkt atacaktım. Bu Mortis neden hep öyle yapıyor anlamadım.
Showtime.
Yani iyi bir oyuncuya benziyor da bilmiyorum yani. Neden hep öyle yapıyorsun? Gel. O öldü. Max var karşıda. Mortis öldü. Tamam, biz gol attık. Çok iyi gol attık. Güzel. Bu maç muhtemelen bizde. Çünkü ilk gol atan genelde kazanıyor ama genelde. Her zaman da değil yani. Tamam. Tamamdır. Bunu da kazandık. Şu anda beş yüz doksan oldu. Çok iyi. İki maç daha kazanmamız gerekiyor. Video biraz uzadı. Ben bunu keserim, kırparım, ederim. Biraz da montajlarım.
El Primo is here.
Şöyle başladık. Şimdi ona ben vursam daha iyi olacak diyecektim mi? Al işte. Furkan. Furkan. Karşıda Furkan var. Gel gel gel. Gelsene. Niye önceden gelmiyorsun kardeşim? Ah.
Primo! The show must go on.
Abi ya. Neyse. Galaksinin işi. Oha. Geç git. Neyse. Niye orayı açıyorsun? Bilerek atmadı. Tamam anladım. Üzüldüğüne göre bilerek atmadı. Ultiyi çekmişti. Yanlışlıkla attı. Anladım ben. Öyle bazen bana da oluyor. Ultiyi çekiyorum. Şöyle tam yerine getireceğim. Yanlışlıkla atıyorum. Oluyor yani. Neyse. Frank'e yaklaşmak biraz tehlikeli. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Normalde benim tutasım vardı da. Şutu benim tutup atasım vardı da olmadı. Deneyeyim dedim en azından. Neyse. Önemli değil. Ulti de gitti ama. Tamam, gol. Gol. Çok iyi. Şu an iyi gidiyoruz. Son iki kupa kaldı. Kaybetmek istemiyorum. Kaybedersem de zaten beş yüz doksan iki kupa oluyorum. Bir artı daha, yani bir kere daha kazanırsam zaten altı yüz kupayım. Orada da videoyu sonlandırırız. Video biraz uzun olacağa benziyor. Tamam, yakında düşman yok. Normalde vardı da son anda kaçtı. Of. Çok zorlu bir maç şu an. Rakip de iyi. Hop hadi be. Oluyordu tam. Pascal. Bizdeki Mortis şu an hiçbir şey yapmıyor ama iyi oynuyor mu? O henüz bilinmiyor. Çünkü henüz hiçbir şey yaptığını görmedim ben. Belki de yapmıştır ama o sırada ben ölmüşüm. Ki bu benim ilk ölüşüm. Şu ana kadar hiçbir şey yapmadı. dokuz veya on seviye. Oha ya, ben böyle bir şey görmedim. Adam jet gibi yanıma geldi. Neyse gol. Gol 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 gol. Gol mü? Değil mi? Değil mi? Öf. Abi ya. Ben yani tamam, bizim Mortis kötü oynuyormuş, onu anladım. En azından onu anlamış olduk yani. Tamam Gol. Gol attık. Çok basit ya. Neyse bir bir. Çok basitti diyorum ama bence öleceğim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu da öldürdüm. Top bende diyecektim, artık değil. Artık bende. Üf. Hadi be. Ben orada niye atmadım? Hem amacım burada altı yüz kupa yapmak ama bir yandan da atmıyorum ki şarj beşe düştü. Bu çok kötü bir şey. Videoyu sonlandırmam gerekecek muhtemelen. Yes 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 yes. Attım ona. Çok iyi. Vuruyor. Hayır. Hayır ya. Ultiyi çekmedi. Ultiyi çekse goldü. Goldü goldü goldü. Ultiyi çekse goldü. Of. Kaybettik ya. Neyse. Hemen bir maç daha girip bunu kazanmam lazım. Çünkü telefonun şarjı dediğim gibi çok az. Şu an beş. Neden daha önce şarj etmediğimi bilmiyorum. Keşke etseydim. Neyse. Ve donduk. Ve kimse vuramadı. Çok iyi. Gel gel gel. Gel babana gel. Çok iyi çok iyi. Tamam, gol attık. Mükemmel bir şey. Gol. Tamam. Bu maçı umarım kazanacağız.
El Primo is here.
Şöyle. Git bakayım sen şuraya. Tamam. Y B J mi? Gerçek değil kesinlikle de. Gol. Mükemmel. Mükemmel. Ve videomuzu da burada bitirmiş olduk. Şarj beş iken bitirdik. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Video bayağı bir uzadı. on sekiz dakika falan oldu. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sizleri buradan çok öpüyorum. Bay bay.